Merhaba arkadaşlar. Yeni nesil Covid on bir testinin üçüncü sorusunu şimdi beraber çözeceğiz. Yine bir katlama sorusuyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Bakın D doğrusunu çizmişler ve C köşesini kaldırarak D'nin üzerinden katlayıp C üssü noktası üzerine getirmişler arkadaşlar. Yani şu şekilde bir katlama söz konusu. E biz katlanmış kısmı geriye doğru açacağız sadece. Hop geriye doğru açıyoruz bakın. Dikkatli bir şekilde. Burası yine C noktasıdır arkadaşlar. Peki unutmamamız gereken bir şey var bu soruda. Bu üçgen nasıl bir üçgen? Eşkenar üçgen. Yani bütün açıları kaçar derece arkadaşlar bu üçgenin? altmışar derece. Peki siz C köşesini C üssü üzerine getirdiniz, katladınız. Bunlar aynı köşe. O zaman C üssü açısı da mı burada altmış derecedir arkadaşlar? Yani aslında şu M C C üssü üçgen eşkenar üçgen mi oldu arkadaşlar? Peki bir de siz şunu biliyorsunuz katlama mantığında. N C ile N C üssü üst üste gelmiştir. O zaman bu parçalar birbirlerine nedir? Eşittir gençler. Şimdi N C iki verilmiş bakın burada. Burası ikiymiş. O zaman burası da nedir? ikidir. Peki şimdi arkadaşlar ben dedim ya hani M C C üssü buradaki altmışlardan dolayı eşkenar üçgendir diye. Öyledir gerçekten. Bunun da tamamına altmış derece kalır. Dolayısıyla bir kenarı dört ise bu kenar da dörttür, bu kenar da dörttür. Ama benden istediği şey şu arkadaşlar. A B C eşkenar üçgeninin bir kenar uzunluğu. beş, dört daha ne yapacaktır? dokuz. O zaman bir kenar uzunluğu neymiş arkadaşlar? dokuz birimmiş. Yani cevabımız Bursa.